Doğrudan hesap sormaya hazırlanan bir Cihan göreceğiz. Bu süreç Metin'le olan yüzleşmenin tonunu da sertleştirecek. Metin her zamanki gibi sağlık durumunu öne sürerek kendini korumaya çalışsa da Cihan bu oyunun farkında ve bu kez geri adım atmaya niyeti yok. İkili arasındaki asıl hesaplaşma Metin'in sakladığı gerçeklerin tek dökülmeye başladığı anda yaşanacak ve bu karşılaşma sadece sözlerle sınırlı kalmayacak. Diğer tarafta Hançer henüz açıkça tavır almasa da yaşananlardan etkilenmeye başlayacak, içine düşen şüpheler onu Saya karşı daha temkinli ve mesafeli biri haline getirebilir. Sessiz kalan bu cephede gerilim yavaş yavaş birikiyor, Sinem ve Metin arasında ise geçmişten kalan tam anlamıyla kapanmamış duygular yeniden gün yüzüne çıkabilir. Ancak bu yakınlaşma romantik bir bağdan çok eski defterlerin yeniden açıldığı bir yüzleşme sürecini andırıyor, Metin sağlık durumu hala netlik kazanmış değil. Olası bir toparlanma bile sorunları çözmekten çok yeni sırların ve çatışmaların fitilini ateşleyebilir, Sinem ise tüm bu karmaşayı uzaktan izlemekte yetinmeyecek. Sessiz, planlı ve doğru hamlelerle süreci kendi lehine çevirmeye çalışacak. Cihan'ın Metin'le hesaplaşması yaklaşırken bu adımlar dengeleri tamamen değiştirebilir.